Arkadaşlar 119 abone olmuşum. Arkadaşlar popülerliğe bakacağım. Arkadaşlar en çok beğeni alan bu 95. Bir de bunu yüklemiştim arkadaşlar. Bu da 28 aldı. Bu 37. Bir de şunu yükledim. Bunu 98 abone oldu. Arkadaşlar aynı mı? Arkadaşlar şu anda en çok like alan bu video. Arkadaşlar sizin kanalı ya diyemiyorum, kanalınız varsa arkadaşlar şimdi 120 abone oldum ya. Sizin kanalınız varsa yorumları bırakın, abone olacağım. Bay bay.